C N K Dijital nokta com nokta T R'den herkese merhabalar. Bugün sizlere sosyal medya ile alakalı çok önemli bilgiler vereceğim. Sosyal medya yönetimi neden önemlidir? Hangi saatler arasında paylaşım yapılmalıdır? S E O'ya etkisi nedir? Bunları detaylıca bu videoda öğreneceğiz. Sosyal medya yönetimi nedir? Sosyal medya yönetimi, önde gelen sosyal medya platformlarında düzenli olarak firmanız, şahsınız ya da ürün profiliniz adına düzenli olarak paylaşım yapılmasıdır. Bu paylaşımların en önemli üç faydasından hemen bahsetmek istiyorum. Birincisi, marka bilinirliğinizi arttırır. İkincisi, satışlarınızı arttırır. Üçüncüsü de S E O'ya katkısıdır. Öncelikle Google arama motorunda ön planda olmanızı sağlayacak S E O'ya ne gibi faydası vardır onu açıklayalım. Sitenize düzenli olarak S E O makale girişi yapıldığını farz edelim. Google sitenizdeki hareketleri botları yardımıyla görmektedir. Fakat bu botlar aynı zamanda siteniz harici sosyal medya platformlarınızı da incelemektedir. Bu inceleme esnasında eğer ki sosyal medya paylaşımlarınız eksikse maalesef Google sitenizi üst sıralara taşımakta kararsız kalır. Bu kararsızlığı ortadan kaldırmak için diğer platformlardan da, yani sosyal medya platformlarında da faaliyette olduğunuzu göstermek için mutlaka paylaşımları yapmalısınız. Sosyal medya platformlarında yayınlanmak üzere hazırlanacak postlar nasıl olmalıdır? Yazı fontları görsel büyütülmeden kullanıcı tarafından rahatça okunabiliyor olmasıdır. Bu çok önemli bir detaydır. Çok kaliteli bir ürününüz vesaire herhangi bir sayfanız olsa bile bu paylaşımlarınızı kimseye ulaştıramayabilirsiniz. Çünkü kişiler konuyu anlamayacaktır. En çok gelen sorulardan bir tanesi hangi saatlerde paylaşım yapılmalıdır? Yani bu, bu soruya inanın bence cevaplanması en zor sorulardan bir tanesi budur. Her sektörde bu durum farklılık göstermek. Örneklerle açıklamak istiyorum tabii ki bunu. Diyelim ki iş kıyafetleri satan bir firmasınız. Böyle bir durumda hedef kitlenizin ürünü o an arıyor olması lazım. Genelde iş kıyafetleri de eğer firma sahibi değilseniz firma sahibi tarafından size şu iş kıyafetlerine bak bakayım dendiyse ilk önce Google'a bakarsınız, Instagram'a bakarsınız ve iş saatlerinde bu mesaiyi harcarsınız. Bunun haricinde tutup dinlenme saatlerinde iş kıyafetleri aramazsınız. Ve onun haricinde diyelim ki bir ürün satıyorsunuz, kadınlara yönelik kozmetik ürünü satıyorsunuz. Normalde mesai saatleri içerisinde kadınlar sosyal medya platformlarında bu tarz gönderileri çok arayamayacakları için genelde mesai saati dışında yapacaktır bunları. Bu hususta öncelikle biz firma olarak buna karar vermeden önce e, profili inceliyoruz. Bu hangi sektörde olduğunuza bakıyoruz. Ağır sanayide olabilirsiniz, ürün satıyor olabilirsiniz, ayakkabı satıyor olabilirsiniz. Öncelikle hedef kitlenizin hangi saatler içerisinde bu ürünü arayabileceğini düşünüyoruz. Bu birinci etkenimiz. İkincisi ise diyelim ki bir saate karar verdik ve o saatte düzenli olarak sizin adınıza sosyal medya paylaşımları yapmaya başladık. Fakat saatleri yanlış planlamış da olabiliriz. Hemen değiştiriyoruz, farklı saatler arıyoruz. Birkaç gönderi sonra zaten en aktif saatleri buluyor oluyoruz ve ondan sonra o saatler üzerinde devam ediyoruz. Yani kısacası önemli olan sizin hangi sektörde olduğunuzdur saatleri belirlemenizde. Yine gelen sorulardan bir tanesi hangi platformlarda paylaşım yapmalıyım? Bu hususta yine hangi faaliyet alanında olduğunuz önemlidir. Örneğin siz bir YouTuber'sınız. Instagram, Facebook, TikTok paylaşımları için ideal olacaktır.
Fakat bir sanayi firmasıysanız bir önce saydığım platformlara ek olarak LinkedIn, Turkish Export, bunlar da bir sosyal mecradır. E, Alibaba gibi ekstra olarak marka bilinirliğinizi ve satışlarınızı arttırabilecek platformlarda da paylaşım yapmanız önemlidir. Çokça sorulan sorulardan bir tanesi sosyal medya paylaşım fiyatları. Tabii günümüzde e, fiyatlar çok değişkenlik göstermektedir. Fakat firmamız sabit bir ücret uygulamamaktadır. Projenin dinamik yapısına göre fiyatlandırma çıkartmaktayız değerli arkadaşlar. Fakat en uygun şartları konuşmamız için e, c n k dijital nokta com nokta t r'ye girip ilgili iletişim numaralarından bize ulaşabilirsiniz. E, yine sorularınız varsa yorum kısmına bırakın. Dilimizin döndüğünce cevaplamaya çalışacağız. Herkese selamlar, saygılar, hayırlı işler dileriz.